Bugün Rabia'nın gönül ilişkileri yine çok konuşuldu. Ben bir not almışım. Ee, diyorlar işte Rabia'nın Şahin'le gönül ilişkisi vardı. Ahmet Duran Kuzu'yla gönül ilişkisi vardı. Kuzenler diyor ki o iki bin on dokuzda şununla gönül ilişkisi vardı. Gönül, gönül, gönül. Ben de şey yazmışım buraya. Rabia'nın gönlü o kadar yüceymiş ki kimseyi es geçmemiş, herkesi gönlüne almış maşallah ya.
Evet.
Ya kadın gönlü yüce biriymiş.
Konuşmuş yani.
Herkesi almış. Demiş ki o erkek, Mahmut'tan hariç herkes. Buyurun efendim. Gönlüm size açıktır falan demiş ya. Bu nasıl bir gönül ya? Hadi tamam bak, kocanı sevmezsin abi.
Bir de
Birini seversin. Tamam mı? Hani anlıyorum. Yani doğru bulmuyorum. Birine aşık olursun. İlişki yaşarsın bir kişiyle. De seninki maşallah abi bu ne ya? Ve çok güzel bir cümle geldi Gülten Hanım'dan. Oğlu hariç. Yani herkesi o gönlüne sığdırdı. Oğlu hariç.
işte Rabia'ya amcaların yaklaşmamasının sebebi de bu, biliyor musunuz Mustafa Bey? İftira atıyorlar. Hemen iftira atıyorlar. Hemen yakıştırıyorlar. Yani ben eee, neden Rabia'dan, bu benim şahsi fikrim. Neden Rabia'dan uzak durduklarını da biliyorum. Hemen arkadaşlar kadında şöyle bir şey var mesela bence. Hemen art niyet düşünebiliyor Mustafa Bey. Mesela bak ben yengeme giderim Mustafa Bey, sarılırım da elini de öperim. Ama benim böyle bir yengem olsun evine gitmem. Gitmem. Yarın da benim adım çıkmasın diye.
Ama işte herkes bunu biliyorsa burada bir noktayı koymaları gerekmiyor muydu? Şimdi bunlar Anadolu insanı. Hani bunlar şey insanlar değil ki ya işte bizim Mahmut'un da özel hayatı biz karışmıyoruz falan diyen değil. Aile apartmanında yaşayan. Şimdi sen bugün bu kadının yaptıkları e, ahlaka mugayir şeyleri görmezden gelirsen o sıçrar. Yani senin karının, senin eşinin, senin çocuğunun, senin kızının, oğlunun ismi çıkmasa da, hiç bu işle bir dahili olmasa bile bu kadın yüzünden yine çıkar ismi ya. Ya sen şöyle düşün. Sen evlensen, barklansan, eşinle beraber bir apartmana taşınsan, apartmandan biri tanımıyorsun bile kim olduğunu. Apartmandan biri fuhuş yapsa sen o apartmanda durur musun? Ya onu çıkarttırırsın ya sen çıkar gidersin. Ama herkes o apartmanda yaşamış abi. Herkes de Rabia'nın yaptıklarını gözden çıkarmış. Şimdi ben e,
Ama kimse kimseyle konuşmuyor Mustafa Bey. Konuşmuyorlar yani. Kapılar kapalı. Ben on yıllık, on beş yıllık konuşmadıklarını biliyorum. Bana anlatılan bu tabii ki. Görüşmüyoruz. Ne olursa olsun. Silmişler Mahmut'u. Vallahi bilmiyorum. Herkesin ailevi sorunları var Mustafa Bey. Ben mesela, ben de çok mesela akrabalarımla içli dışlı değilim. Ne yaptıkları, ne ettikleri çok ilgilendirmiyor beni şahsen.
yani dolayısıyla işte e, bu olan Fatih'e oldu. İnşallah bundan sonra Fatihler daha başka Fatih olmaz diye temenni ediyoruz. Çünkü bu tür önlemler aslında biz burada bunu konuşurken Fatih olayını konuşuyoruz ama e, bütün herkese buradan bir mesaj da vermeye çalışıyoruz. Gözünüzü kapatmayın kardeşim. Bir şey gördüyseniz sorgulayın.
Yani bugün burada o varsa yarın sizin başınıza da gelebilir. Dikkatli olun. Yani bu olay, e, Aydın ailesinin yaşadığı bu, e, skandal, bu iğrençlik ya da bu kötü durum hepinizin başına gelebilir, önlemlerinizi alın diyoruz aslında. Yani hikaye bu.
Tabii ki.
Tabii ki biz Fatih Aydın'ın, e, katili yargılansın, ağır ceza alsın, bulunsun ve ağır ceza alsın istiyoruz ama aynı zamanda insanlar da ders alsın istiyoruz. Yani aile apartmanındaysanız ya da kendi ailenizin içinde bütün bireylerle iletişim kurmayı deneyin, kurun. Yarın zaten yine on dörtte psikologumuz bizlerle birlikte olacak. Bu konuyu özellikle konuşacağız, yani yalnızlık konusunu konuşacağız. Yani yalnız bırakılmayı, kalabalıklar içerisinde yalnızlaşma konusunu konuşuruz diye ümit ediyorum gerçekten.